Hepinize merhaba, ben Mia. Bugün hizmetçi olacağız. Bin abone olduğunuzda soru cevap yapacağım. Gerçekten çok hızlı büyüyoruz. İlk önce hizmetçi olmamız için hizmetçi kıyafetleri. Evet, giyindim. Çok seksi. Şimdi birilerini bulmamız lazım. Evin sahibi... Evin sahibi tatildeymiş. Oğlum burada bok var. Ben bunu temizlemem. <laughs> Yaptı buraya. Sen mi yaptın? Evde senden başka kimse yok. Hayır. Hayır diyorum. O da dur yazdı. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Sen burada bekle. İstifa ediyorum. İstifa. Neresini bekleyeyim ben? Ne yapayım burada? Tabii efendim, beklerim. Ne yapıyor la bu? Göremiyorum, Allah kahretsin. Hmm, o da arkadaşını verdi. Hiçbir şey olmamış gibi. Şey, her şey. Kaçtım. Allah'ım şükürler olsun. Bırak beni, bırak. Oha! Süpürgeyle kovalıyor. Kaç. Oha, baltayla geliyor. Adam dalmaya geliyor. Mert Mert. Ha, hizmet. Ay, evlen, evlenmek istiyor. Bu da evlenmek istiyormuş. Allah kahretsin. <laughs> İki adam peşimizde. Bu yağmurlu havada beni kovalıyor. Oha! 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 Yağmurda polis merkezi yanıyor. Geçiyorum arkadaşlar. Ben de bir şey yazdık. Ne istersiniz yazdım ben. O da Roblox'u şans sansürleri kapat sansür. Hiçbir şey. İstediğimi yapabiliyor muyum? Kalksana bir yazdım bakalım kalkacak mı? Heh. Şimdi ne yapacağım? Hayır, öyle istemiyorum. <laughs> Tamam mı ama? Bence o anlamadı. Anlamış. Neyse artık kaçalım. Burada hiçbir şey yok. Kaçıyoruz. Burada ne? Premium değil aslında. Aa, o da bir şey yazıyor.
Olur, olur, olur. En iyi hizmetçi. Bir saniye. Yanlış bir anlaşılma var. Bakalım kim alacak? <laughs> Özelden Layla'ya video çekiyorum dedim. Oh, bence banla dedi. Üç nokta koydu. <laughs> İki kişi birden, hatta üç kişi olacak birazdan. <laughs> Ha, beni banlayamaz ki, ben geçmedim. Ha ha ha. Gerek yok ya. Herkes birden Fatih'in kapısına geldi. Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi? Öyle şeyler yazıyorlar. Oradaki kız da yemek memek vesaire filan da <laughs> film de yaparım diyor. Nesi? Nesi? Biz eskiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ben de dokuz, on, on bir, on iki. on iki kişi var. bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. on iki kişiden, on iki kızdan sekizi <laughs> burada ve herkes şu anda <laughs> hizmetçi olmak istiyor. Nah. <laughs> Sen kimsin? Ortalık karıştı. Sadece hizmetçi. Ben Ela'nın evine gidiyorum. Bu arada maşallah Ela mükemmel şey kitlemişsin. Oysa ki tek istediğim insanlara yardım etmekti. Oyunda Zebani Efe var lan. Ben aşık oldum. Lan! Lan! Bu... <laughs> Ben bunun götüne şey sokmuştum. <laughs> Götüne huni sokmuştum. Çuf çuf. Çuf çuf.
Yolda gördüğümüz kişilere çuf çuf. Tren var, koşundur. Ha gitti ya. Arkadaşlar bunu bu kadar olsun. Biz böyle büyük ihtimalle yarım saat falan böyle dolaşacağız. Ay bir dur yerinde kız. Dolaşacağız. Ee, sizi seviyorum. Dedim mi onu bilmiyorum. Ya bir durun ya bir durun. Sizi seviyorum. Ben bu delilerle ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.